25 gün boyunca mürekkep takvimi açıyoruz. Gün 25. Sonunda 25. büyük güne geldik. Bugün Inkvent Calendar'ın 25. gününü açıyoruz. Bugün büyük bir şişe bizi karşılıyor. Rengimizin ismi Myrrh the Merrier. Shimmer and Sheen kategorisinde bir mürekkep. Yani hem revnakları hem de simleri var. Zaten mavi simlerini görüyorsunuz. Burada iyice karışsın diye çalkalıyorum. Ve bu sefer mürekkebin boyu büyük olduğu için ben de sayfanın da tamamını swatchlayayım dedim. Hobonichi 2025 deftere swatch'ımızı yapıyoruz. Bu mavi, yani lacivert, petrol mavisi, petrol yeşili diyebileceğimiz tonlarda bir renk. Bordo'da revnakları var. Yine mavi, lacivert tonlarında da simleri var. Benim beğendiğim bir renk oldu böyle birçok rengin karışımı olduğu için. Mürekkep takvimini hep birlikte açmak çok keyifliydi bu arada. Siz nasıl buldunuz? Keyif aldınız mı? Bir yandan her gün video çekip editlemek de emek isteyen zor bir işti ama bence fena halletmedik gibi, ne dersiniz? Burada da Yusari deftere nokta swatchlarımı yapıyorum. En ortayı 25. mürekkep için ayırmıştım. Bu arada en sevdiğiniz renk hangisi oldu? Aşağıya mutlaka yazın. Galiba benim 12. gündeki bubbly rengi. Yine de 4-5 renk arasındayım. Tam karar veremiyorum yani. Videoyu izlediğinizde tüm renklere bakıp yazabilirsiniz. Önceki 24 günün videosunu da geçmiş gönderilerde bulabilirsiniz. Bu sayfanın nasıl olacağını çok merak ediyordum. Hepsini bir arada görmek için böyle büyük bir sayfaya bunları swatchlamak istemiştim. Kuruduktan sonra da Hobonichi 2025 ve Yusari defterlerde bu şekilde oldular. Siz bu rengi nasıl buldunuz? En sevdiğiniz renk bu mu oldu? Ben bunu da çok beğendim ama şu aşağıdaki bubbly'e gözüm sürekli kayıyor gerçekten. Bu seride beni yalnız bırakmadığınız ve destek olduğunuz için çok teşekkür ederim. Başka videolarda ve seneye belki yeni Inkvent'te görüşmek üzere.